Kemal, ne yapıyorsun?
PlayStation oynuyorum.
PlayStation oynamaya mı geldin ya?
Evet. Şu anda yeni.
<laughs>
Aa, yenildim.
Nasıl oynuyorsun göster bakalım. Hangisi gaz?
Bu.
Şu arkadaki mi? Gaza niye basmıyorsun o zaman? Sağ sol nasıl yapıyorsun? Şununla mı? Wow, çok iyi ya.
İstersen bunu.
Harikaymış.
Bunlar da fren. Bu da fren.
O da fren mi?
Evet.
Vay, sen çözmüşsün bu işi ya.
Hem de geri gitmeyi.
Felaket.
Oha, play. Kazanmam gerek bu oyunu. Orada kutluyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Ama güzelmiş bence.
Oha. Abi nereye gidiyorum? Abi ben şu anda beyazım. Sen baban da eşek. <laughs>
<laughs> İyi bakalım, hadi bir bay bay yap.
Nereye gidiyorsun Allah?
Bay bay.
Ben
Şunu biraz oynayalım.
benim bir sürü